Merhabalar dostlar, yirmi dört Temmuz iki bin yirmi dört arkadaşlar, karanlık odada yani saat on sekizden sonra emir verilip burada arkadaşlar düşenler ve yükselenler hisselerine hemen bakalım şöyle. Ee, karanlık odada en çok çıkan hisse arkadaşlar Denge ve Papil. Denge yüzde iki virgül elli yedi artmış. Papil de yüzde iki virgül on sekiz. Bunlar yüzde ikinin üzerine bir değerlemeye sahip olmuşlar. Arkasından baktığımız zaman yüzde bir üzerinde olan I C B C T, Tera, Öz K G Y, M E T R ve Gedza ile garantili arkadaşlar. Bunlar yüzde birin üzerinde artı sergileyen hisseler. Peki altında hangileri var? Egepo, Gelecek Varlık Yönetim, Akçansa, Kozmo ve Rodrigo arkadaşlar. Bunlar da sırasıyla olan yükseliş gösteren karanlıktaki hisseler. Ve baktığımız zaman en çok düşen arkadaşlar yüzde ikinin üzerinde Derlüks Holding var arkadaşlar. Celha var. Bunlar e, Derlüks arkadaşlar yüzde iki virgül yetmiş bir, Celha'da iki virgül otuz dört düşüş sağladı. Emkal, Formet, Prizma ve Ensar'da arkadaşlar yüzde birin üzerine düşüş sağlayan hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Karanlık Oda, Güler Yatırım Holding, Başgaz, Kerevitaş, K G Y O ve Vakko ile Fonet'te Beşiktaş'ta arkadaşlar en çok düşen hisseler sırasında karşıma çıktı Karanlık Oda'da. Hayırlısı olsun bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.